Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Demin sizlere söylemiştim, Doçent Doktor İbrahim Aşkar bizimle birlikte olacak bu dakikalarda diye. Estetik, plastik, rekonstrüktif cerrahi uzmanı kendisi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim valla, burada da sizinle program yapmak son derece keyifli. Ee, benim her kanalda hemen hemen söylediğim bir şey var ki sizinle programlar çok keyifli, çok zevkli oluyor gerçekten de. Ee, aynı zamanda tabii İbrahim Aşkar'ı tanımayan yoktur eminim. Ee, birçok ünlü sanatçının da güzel vücutlarının e, vesilesi oldunuz. <laughs> Dolayısıyla hani bunların hepsini konuşacağız. Yaz ayları yaklaşırken çünkü birazcık galiba bizim şekillenmeyle ilgili takıntılarımız daha çok başlıyor, değil mi?
Tabii ki kışın etkisiyle beraber kişiler hareketsiz ve evde geçirdikleri günlerin sonucunda fazla kiloları oluşuyor.
Hı hı.
Bununla beraber doğum yapmış hanımlar doğumdan sonra kilolarının bir kısmını veremiyorlar. Beraberinde vücutta sarkmalar, çatlaklar oluşuyor. Bunların hepsine neler yapılabilir? Bunlar hakkında konuşalım.
Değil mi? Hepsini konuşalım. Şimdi e, hatırlar mısınız, biz daha böyle beş altı sene önce bir e, program yapmıştık sizinle ve şunu konuşmuştuk. Hani yurt dışından gelen, o zaman sağlık turizmi bu kadar ilerlememişti çünkü.
Evet.
E, yurt dışından geliyorlar mı, talep ediyorlar mı? Hani bana mesela hiç bu olmaz gibi gelen bir şeydi. Siz de diyordunuz ki tatillerini ayarlıyorlar ve ihtiyacı olan her şeyi burada Türkiye şartlarında biz zaten bu hizmetleri sunuyoruz. Şimdi bana onu çok, o zaman çok uzak gelen bu fikir şu anda tam da dibimde aslında, şu anda sunduğum kanalla da ilgili. A T V Avrupa dolayısıyla biz hani Avrupa ülkelerine de yayın yaptığımız için acaba şimdi beş sene geçtikten sonra bu olayın üstünden ben yine size bu soruyu soracağım hocam. Ee, yani gelenlerle ilgili İbrahim Bey neler söylersiniz? Ne için geliyorlar genelde?
Gelenler e, daha önceden bizi arıyorlar. Telefonla biz problemleri hakkında bilgi ediniyoruz.
Hı hı. Hı.
E, daha sonra resimlerini gönderiyor bir kısmı. Resimlerine bakıyoruz ve neler yapılacağını planlıyoruz. Özellikle vücutla ilgili problemler birden fazlaysa, yani bir meme küçültme yapılacaksa bu bir defada halledilebiliyor ama e, bir bayan doğum yapmış birkaç defa, vücudunda hem göğüslerde sarkma olmuş, beraberinde karında çatlaklar ve sarkma olmuş, basenlerde, bacaklarda da yağlanma ve sarkmalar var ise iyice bir değerlendirdikten sonra kişiyi biz e, ameliyatın bir defada mı yoksa iki defada mı yapılacağı konusunda bilgilendiriyoruz.
Hı hı.
Daha sonra bir ilk e, defada yapılacak işlemler daha çok karın, e, basen, bacaklarla ilgili olanları tercih ediyoruz ki bunun da nedeni şudur. Göğüsle ilgili daha büyük çaplı bir ameliyat gerektiğinde karın germe ile beraber yapılması riskli olabiliyor.
Ha.
Eğer sadece protez veya hafif bir dikleştirme ise beraber rahatlıkla yapılabiliyor ve bir defada ameliyat bitiyor. E, hastanın problemleri ortadan kalkıyor.
Çok güzel.
E, ancak hem fazla kiloları var, fazla yağları var, hem beraberinde sarkmalar var, hem göğüslerde deformasyon var, hem yüzde. Böyle bir durumda özellikle alt kısımları önce hallediyoruz.
Hı.
Liposuction'larını tamamlıyoruz, karın germesini yapıyoruz. Daha sonra kişi üç ay veya altı aylık süreçten sonra tekrar e, meme ile ilgili dikleştirme ve e, küçültme ameliyatları, sırtta problemler varsa, kolda sarkması var ise bunları yine, bacakta sarkma var ise yine beraberinde gerçekleştiriyoruz. E, bu hastamız aynı zamanda genital bir problem varsa, mesela genişleme veya doğuma bağlı e, deformasyon var ise biz bunu birinci ya da ikinci seansa ek olarak rahatlıkla yapabiliyoruz.
Hı.
Yani hastamız geldiğinde iyi bir planlamayla vücudundaki deformasyonları ortadan kaldırabiliyoruz.
Evet, yani dolayısıyla hani ulaşmak, e, sonrasında ameliyatı planlamak tarafınızdan zaten çok da, e, anladığım kadarıyla yapılan rutin bir işlem haline geldi artık, değil mi?
Kesinlikle. Gelen hastamızı havaalanından alıp hastaneye getiriyoruz.
Aa, aa, ne güzel.
Hastanede değerlendirmesi bir gün önceden çoğu zaman yapılıyor. Eğer çok geç saatte gece yarısı gelmediyse, değilse ertesi sabah yapılıyor.
Evet, evet.
Mutlaka ameliyattan önce hastamızla değerlendirmesini gerçekleştirip mutabık kalıyoruz. Ve daha sonra hastamızı ameliyata alıyoruz. Ameliyattan sonra iki üç gün hastanede kalıyor hasta. Eğer e, refakatçisi yoksa, ki hastalar böyle bir durumda hastanede çok rahat ettikleri için dışarı çıkmak bile istemiyorlar.
Doğru, niye çıksın ki?
Direkt oradan tekrar havaalanına gidip geri dönebiliyorlar. Onun dışında hastanenin dışında geçirmek isteyenler de ikinci, üçüncü günlerden sonra e, uygun bir konaklama yeri kendi ekonomik durumlarına göre ayarlanıyor.
Hı hı hı.
O yerlere e, transferi yapılıp konaklamaları sağlanıyor.
Evet, yani artık sağlık turizmi gerçekten çok iyi noktalarda. E, Doçent Doktor İbrahim Aşkar aslında, e, yurt içinde de çok, e, ben biliyorum ki birçok sanatçıyla da, birçok bizim de, e, aslında, e, arkadaşlarımızla da aynı şekilde ameliyatlar yapılıyor. Biz tabii daha şanslıyız. Hani her dakika size ulaşabiliriz. Ne olacak? E, caddede bir de üstelik o kadar da güzel bir yerde ki hani gezintiye çıkarken bile size k-, kapıyı çalabiliriz tabii ki.
Evet.
Ama yurt dışından gelenlerin planlaması için çok daha önemli. Şunu merak ediyorum. En çok İbrahim Aşkar hangi ameliyatları yapmayı seviyor mesela? Böyle bir soru sorsam size.
Estetik cerrahi ameliyatları içinde en çok sevilen veya şekil ol, şekillendirdiğinizde insanı mutlu eden meme ameliyatları, karın ve burun ameliyatları oluyor. Yüz ameliyatları biraz daha e, detaylıdır ve düzgün yapıldığında insanı mutlu eder. İşin doğrusu ben estetik ameliyatların hepsini seviyorum.
Ee, bir şey söyleyeyim ama hepsinin düzgün yapılması lazım.
Hangi?
Ben hep bunu söylüyorum.
Kesinlikle.
Ben çok estetik ameliyatların yanı, yani Seda Sayan ikiyim ama doğru elde yapılırsa.
Kesinlikle.
Yani Seda Sayan'ın da başına gelmedi mi işte? Bu kadar bilinçli bir kadın maalesef ki, e, başka başka birileriyle yapıp, e, kötü sonuca ulaştı işte, sonrasında düzeldi. Onun için hani bu kadar, e, bilinç bile bazen yetmedi.
Yani e, sıkıntı olabiliyor. Tabii ki yaptığımız ameliyatlar veya tedavilerin hepsinin riski var. Bu riskler zaman zaman,
Hocam plastik cerrah değildi doktor. Orada öyle bir şey vardı.
evet.
Yanıltmayalım halkı da, bunu ben bildiğim için söylüyorum. Plastik cerrah değildi. Ee, normal şeydi, pratisyen hekimlikle üst şey vardı.
Yapılan ameliyatların biz e, tabii ki yapılan her ameliyatın riskleri vardır.
Hı hı.
Hastayı değerlendirdikten sonra olabilecek riskler üzerinde biz hastayı bilgilendiriyoruz.
Hı hı.
Ve bu herhangi bir şekilde bir sıkıntısı olduğunda hastayla bizzat birebir ben kendim ilgileniyorum ki bugüne kadar Bir sıkıntı yaşamadık.
Doğru. Maşallah, aman aman Allah da göstermesin, her zaman söylüyorum. Ee, peki şunu soracağım size. Şimdi meme operasyonlarını çok seviyorsunuz. Ben de konuşmayı çok seviyorum. Zor operasyonlar mıdır bunlar?
Kesinlikle, özellikle e, kadınlarda kilo alıp vermeyle beraber, doğumla beraber göğüslerde sarkma, büyüme ya da küçülme beraberinde çatlaklar da olabiliyor.
Hı.
Bakıldığında sarkık ve küçük bir göğüs sadece protezle şekillendirmek ki gelen hastanın veya arayan hastanın en çok e, düşündüğü şey bir protez konunca hallolacak gibi düşünüyor.
Hı.
Ancak öyle olmuyor. Çünkü deride de fazlalık söz konusu olduğu için ideal bir görüntüye kavuşmak çoğu zaman mümkün olmuyor. Böyle bir durumda derinin fazlalarını da çıkarıp daha düzgün bir göğüs şeklini elde etmeye yönelik girişim yapmak gerekiyor.
Hı. Hı hı.
Yani meme ameliyatlarını da kombine ameliyat haline getirmeniz gerekiyor. Bazılarında göğüste deformasyon oluyor ki bunlar neler olabilir? Kıkırdak yapısının göğüs kemik yapısını öne doğru çıkık olanlar oluyor, içeri doğru çukur olanlar oluyor. Bunlar hep memenin şeklini ameliyatla ilgili e, etkileyen noktalar oluyor. Bazıları göğüs kafesi çok çıkık olduğu için göğüsler neredeyse koltuk altına kadar kaymış olabiliyor. Bunlara yönelik mümkün olduğu kadar tabii ki düzeltmeleri yapsak dahi mükemmele yakın bir sonuç almak özellikle söylediğimiz gibi göğüs kafesi çıkık olanlarda çok mümkün olmuyor. Bu nedenle mutlaka kişinin ameliyat öncesi değerlendirilmesi, ameliyatla ilgili elde edilecek sonuçların beklentilere uygun olup olmadığı gözden geçirildikten sonra işleme başlanması, ameliyatlara ve tedavilere başlanması en doğrusu.
Şimdi son iki dakikanın içerisindeyiz. Doçent Doktor İbrahim Aşkar bizimle birlikte. Bunu söyleyeyim. Femmeplast e, merkezinin adı da. Onu da söyleyeyim ki hani e, buradan çünkü izleyicilerin sorduğunu söylediler. E, söyleyelim zaten aşağıda numaraları görüyorsunuz efendim. Hocanın e, kendi numaralarıdır İbrahim Aşkar'ın. Bunu söyleyeyim. Peki e, ben sizin aslında liposuction'ınızı da çok duydum. E, hatta söyleyelim, isimlerini vermekte bir sakınca var mı Mehtap'la Güllü'nün? Zaten verdim artık, varsa da problem <laughs> değil.
Evet.
E, ben onları yakinen gördüğüm için biliyorum. Mesela Mehtap yarı yarıya indi.
Evet.
Çok, ben ona çok şaşırdım.
Çok iki beden, iki üç beden kadar e, vücutta incelme oldu.
Evet, bir de çok herhalde güzel geçti.
Kendisi arkasından diyetlerini de gerçekleştirdik, daha iyi hale geldi.
Hı.
A V T tedavileri.
Yok yok, en son gördüğümde yiyordu. <laughs> Sizi kandırmış. Yiyordu ama o kadar güzel yapılmış ki operasyon çok güzeldi.
Evet.
Ben e, bir yerde tesadüfen gördüm. Merhabalaşmadık ama çok hoştu gerçekten de. Ve e, Güllü de aynı şekilde. Güllü de galiba kombine bir e, operasyon geçirdi değil mi?
Kombine ameliyat yapıldı.
Evet.
Karın germe, e, basen germe, e, en son göğüsleriyle yüzünde germe işlemlerini yaptık. Kol germelerini de yaptık.
Öyle mi? E tabii o iki tane çocuk doğurdu ee, ve zaten çok zayıf değildi.
Hepsi tamamlanmış oldu. Evet.
Benim tipimde bir e, hanımdı Güllü her zaman. Onun için de çok yakıştı bence yeni şeyi.
Evet.
Liposuction için tam mevsim mi hocam sanki şu aralar?
Liposuction şu anda tam mevsimi. Ee, iyi şişliklerinin inmesi, vücudun Liposuction sonrası A V T'ye alınmasıyla beraber düşündüğümüzde tam mevsimi.
He, bu A V T'yi de çok duymuştum sizin orada.
Akustik dalga tedavisi burada hem liposuction sonrası oluşan gevşemeleri ve sarkmaları hem beraberinde selülitleri ortadan kaldırdığı için son derece faydalı oluyor.
Evet, yani sizin merkezinizde yapıldığını duymuş.
Liposuction yaptıracak hastanın mutlaka daha sonrasında e, akustik dalga tedavisi ve manyetik alan tedavisine girmesini biz öneriyoruz ki vücudun daha iyi bir şekilde toparlayabilmesi için. Çok fazla miktarda yağ alındığında sarkmalar oluyor ve sonrasında germe ameliyatları yapılması gündeme geliyor.
Çok teşekkür ediyorum bizimle birlikte olduğunuz için.
Ben de teşekkür ederim.
Doçent Doktor İbrahim Aşkar bizimle birlikteydi. Son sözleri, e, rica ederim tabii ki her zaman olduğu gibi.
Gelecek olan hastalarımıza veya estetik ameliyatlarla ilgili e, merak ettikleri problemleri olan kişiler varsa mutlaka bekleriz. Aradıklarında hem gereken bilgiyi hem de neler yapılabilecek konusunda açıklamaları yapmak isteriz.
Ne güzel. Çok teşekkür ediyoruz biz de bizimle birlikte olduğunuz için. Eşinize de Berin Hanım'a da mesela işte güzel kadın öyle bir kadın. <laughs> Berin Hanım'a da çok sevgilerimi lütfen iletiniz buradan. Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Kısacık bir aranın hemen sonrasında buradayız. A T V Avrupa ekranlarındayız.
Kartal Göz Hastanesi'nin sunduğu Bir Nefes Sağlık reklamlardan